Samanyolu galaksimiz bildiğiniz üzere spiral bir galaksi olup birçok koldan oluşmaktadır. İçerisinde yaşadığımız güneş sistemimiz ise galaksimizin epey bir dışında, yaklaşık 31 trilyon kilometre kadar uzağında bulunan Perseus kolunun bir parçası olan Orion kolunda yer almaktadır. Gözlemleyebildiğimiz evrende trilyonlarca galaksi vardır. Bu galaksilerin de 3'te 2'sini spiral galaksiler oluşturur. Tıpkı galaksimiz Samanyolu gibi. Evrende bulunan galaksilerin üzerinde yapılan çalışmalar ve araştırmalar sonucunda Samanyolu galaksimizin orta büyüklükte bir galaksi olduğu belirlenmiştir. Önümüzdeki yıllarda Mars'a yapacağımız yolculuk bizim için evrensel boyutta çok büyük bir adım olacaktır. Ama her zaman söylemiş olduğum gibi biz daha evrensel boyutta yeni doğmuş bir bebek ırkız ve bunu asla unutmamamız gerekmektedir. Doğan bir bebek ile bizim evrendeki yolculuğumuzu karşılaştıracak olursak, Ay'a yapılan ilk yolculuk bebeğin emeklemesi. Mars'a koloni kurulması ise bebeğin ayağa kalkarak ilk adımını atmasıdır. Sonra malum yavaş yavaş daha da hızlanarak daha ilerilere, daha büyük bilinmezlere adım atmak. Sonrasında ise koşarcasına ilerlemek. Ama unutmamak gerekir. Her doğan insan emekleyecek, ayağa kalkacak, yürüyecek, koşacak ve en sonunda ölecektir. Bu kaçınılmaz bir sondur. Peki bizim medeniyetimiz de bir gün bu sonla karşılaşacak mı? İşte bu noktada büyük filtre denen teoriyle karşılaşmaktayız. Büyük filtre olayı teknolojik olarak gelişen medeniyetlerin bu gelişme sonucunda kendilerini yok etmesi olarak adlandırılabilir. Uzaya yollamış olduğumuz teleskoplar sayesinde birçok yeni gezegen keşfetmekteyiz. Bazıları dünyamız gibi yaşam barındıracak kriterlere uygunken bazılarının yanına bile yaklaşmamamız gerekmektedir. Peki bizler bu gezegenleri gözlemlemesine gözlemliyoruz ya, üzerlerinde yaşayan dünya dışı akıllı yaşam formları, yani kısaca ya uzaylılar varsa? Neden olmasın? Drake denklemine göre yapılan en küçük hesaplamalarda bile galaksimizde binlerce farklı akıllı yaşam olabileceği öngörülmektedir. Gözlemlenen gezegenler arasında yaşam için uygun olan ve olmayan birçok gezegen olduğunu biliyoruz. Bu gezegenlere göz atmadan önce sizlere kısa bir konudan bahsetmek istiyorum. Son günlerde ortaya atılan bir habere göre NASA dünyamıza 6000 ışık yılı uzaklıktaki Yay takım yıldızında yer alan Alfa 67b adlı yıldızdan 40.000 yıl önce gönderildiği düşünülen bir mesaj aldıklarını ve mesajın şifreli bir şekilde olduğunu, ancak şifrenin kriptoloji uzmanları tarafından kırıldığını, mesajın içeriğinde ise deneme 1, 2, 3 olduğundan bahsetmişlerdir.
Bu haber Türkiye'de birçok haber sitesinde ve sosyal medyada fazlasıyla paylaşılmıştır. Bu haber kesinlikle doğru değildir ve NASA tarafından yapılan böyle bir açıklama yoktur. Ancak böyle bir haberin olmaması uzayda akıllı dünya dışı yaşam formlarının olmaması anlamına da gelmemektedir. Yaşadığımız zaman içerisinde böyle bir sinyal alacak olursak, ki zaten birçok sinyalin alındığı su götürmez bir gerçektir, bu sinyaller ne açıklanır ne de kamuoyuna duyurulur. Dünya kamuoyuna bu tarz bilgilerin açıklanması için biraz daha zaman geçmesi lazım diye düşünmekteyim. Bu haberden ayrı olarak yakın bir zaman içerisinde KIC 8462852 yıldızı hakkında başka bir haber daha yayınlanmıştır. Bu yıldız hakkında yapılan habere göz atmadan önce haberde anlatılmak istenen olayı daha net anlayabilmeniz adına kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Dünya nüfusu hızla artmakta ve yavaş yavaş dünyanın bizlere sunduğu imkanlar yetersiz gelmektedir. Gelecekte nüfusun bu denli hızlı artmasıyla dünya artık insanlara yeterli gelmeyecektir. Peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekecek? Sanırım akla gelen ilk cevap kendimize yeni yaşanabilir bir gezegen bulmak olacaktır. Ancak gezegen bulmak sorunumuzu çözmeyecek, aksine yeni sorunlarla bizleri baş başa bırakacaktır. Dünyamızla aynı özelliklere sahip, hatta dünyamızdan 3-5 kat daha büyük bir gezegen bulduğumuzu düşünelim. Peki oraya nasıl gideceğiz? Işık yılları ile tabir edilen bu uzaklıklara gitmek bizim teknolojimizin boyunu aşmaktadır. Bu da demek oluyor ki uzaklara yolculuk yapmamızı sağlayacak teknolojimizi baştan aşağı yenilememiz, hatta değiştirmemiz gerekmektedir. İşte bu noktada Nikolay Kardashev'in Kardashev cetveli devreye giriyor. Kardashev cetveli uzaydaki medeniyet seviyelerini bizlere anlatan ve medeniyet seviyelerinde yükselmek için neler yapmamız gerektiğini söyleyen bir araştırmadır. Dünya insanı olarak bizler 0. medeniyet seviyesindeyiz. Kardashev cetveli bizlere 1. medeniyet seviyesine ulaşabilmemiz için dünyada bulunan tüm enerjiyi kullanmamız gerektiğini söylemektedir. Dünyadaki tüm enerji denince aklınıza gelen her şey diyebilirim. Mesela fırtınalar, fay hatları, yıldırımlar, magma gibi. Peki dünyanın tüm enerjisini kullanarak 0. medeniyet seviyesinden 1. medeniyet seviyesine çıktığımızı varsayalım. İkinci medeniyet seviyesine çıkabilmemiz için de güneşin enerjisinden yararlanmamız gerekecek. Peki güneşten enerjiyi nasıl elde ederiz diye soracak olursanız o zaman devreye Dyson küresi ya da Dyson kafesi girmektedir.
Dyson küresi ya da kafesi olarak adlandırılan bu olay güneşin etrafını olduğu gibi kaplayarak güneş enerjisini dünyada bulunan depolara aktarmayla ilgili bir çalışmadır. Biraz önce sizlere bir haber daha yapıldı diye bahsetmiştim ya. İşte bu haber KIC 8462852 yıldızında bir Dyson küresinin var olabileceği haberidir. Uzaya gönderdiğimiz Kepler ve Hubble teleskopları bizler için yaşanabilir gezegenleri aramaktadırlar. Kepler bugüne kadar 2000'e yakın gezegen keşfetmiştir. Bu gezegenlerin arasında bulunan 20-30 gezegen insanlar için yaşanabilir özelliklere sahip olduğu düşünülmektedir. Esasında Kepler teleskopu kör bir teleskoptur. Hubble teleskopu gibi görünür ışık yerine kızılötesi ışıkta çalışmaktadır. Yani Hubble teleskopu ışığı görürken Kepler teleskopu ısıyı görmektedir. Isıyı görmesinin en büyük avantajı da keşfetmiş olduğu gezegenlerin atmosferlerinin ne kadar sıcak olduğunu hesaplayarak biz insanlar için yaşanıp yaşanmayacak düzeyde olduğunu anlamamızı sağlamaktadır. Ayrıca kısa bir bilgi vermem gerekirse 2018 yılında uzaya gönderilecek olan James Webb Teleskobu bize çok daha fazla bilgiler sağlayacak teknolojiye sahiptir. Isıyı gören Kepler teleskopu Kuğu takım yıldızında yer alan F tipi bir yıldızı gözlemlerken diğer yıldızlarla karşılaşmadığı bir gariplikle karşılaşmıştır. Dünyadan 1480 ışık yılı uzaklıkta bulunan KIC 8462852, diğer bir adıyla Tabby yıldızı hakkında elde ettiğimiz veriler bilim çevreleri tarafından incelenmiş ve fikir ayrılığı yaşanmasına neden olmuştur. Bazı bilim adamları bu yıldızın etrafında gelişmiş bir medeniyet tarafından yapılmış Dyson küresi bulunuyor derken, karşıt görüşlü bilim adamları ise Dyson küresi bulunmadığını, yıldızın parlaklığını yitirdiğini söylemişlerdir. Bu kadar olay üzerine SETI olaya el atarak Allen teleskopu dizinini KIC 8462852 yıldızına çevirerek yıldızı dinlemeye başlamıştır. Ancak sonuç olarak hiçbir sinyal alınamamıştır. Esasında bu yıldız çok daha eski yıllarda keşfedilmiş bir yıldızdır ve devamlı gözlem altında tutulduğundan ve yapılan gözlemler sırasında yıldızın yaymış olduğu ısıdaki değişimler yıldızın etrafında bir Dyson küresi olduğunu bilim insanlarına düşündürtmüştür. Çünkü yıldızdaki ısı kaybı %20'lere varan bir azalma göstermekte ve bu devamlı tekrarlanmaktadır. Yani kısacası bu yıldızın etrafında bir Dyson küresi varsa belli aralıklarla çalıştırılmakta ve güneşin %20 enerjisi alınmaktadır.
Hani dedim ya bazı bilim adamları Dyson küresinin olmadığını savunuyorlar diye. İşte bu bilim adamları çok eski zamanlardan beri gözlemlenen bu yıldızdaki ısı kayıplarının değişik teleskop kullanılması ve her teleskopun merceklerinin farklı olmasından kaynaklandığını öne sürmektedirler. KIC 8462852 yıldızının etrafında belki gerçekten bir Dyson küresi var. Belki de hiçbir şey yok. Ama bilim adamlarının bu yıldızın peşini bırakmayacakları ve ilerleyen günlerde üzerinde daha detaylı çalışmalar yapacakları bir gerçektir. Hatta 2018 yılında uzaya gönderilecek ve bugüne kadar gönderilmiş tüm teleskopların binlerce kat daha gelişmişi olan James Webb Teleskopu'nun ilk gözlemleyeceği yıldızın KIC 8462852 yıldızı olacağı da söylenmektedir. Kepler teleskopu, Hubble teleskopu ya da diğer teleskoplar bizler için yaşanabilir yeni dünyalar aramakta ve uygun olan gezegenler bulmaktadır. Her ne kadar teknolojimiz şu anda bulunan bu gezegenlere gitmemize olanak sağlamasa da ileri zamanlarda ulaşacağımız teknolojik gelişmeler sayesinde bir gün mutlaka illaki oralara ulaşacağız. Peki binlerce ışık yılı uzaklıktaki bu gezegenlerin hangisinde yaşayabileceğimizi ya da hangisinden uzak durmamız gerektiğini kim ya da ne belirlemekte? Bu durumu belirlemek için geliştirilen ve bizler için rehber olma niteliği taşıyan yaşanabilirlik indeksi devreye girmektedir. Yaşanabilirlik indeksi keşfedilen gezegenlerin güneşe uzaklığını, yörüngede dönme süresini, atmosferini, güneşten aldığı ısı ve ışığı, yüzeyinin nelerden oluştuğunu, su olup olmadığını ve bunun gibi yüzlerce önemli noktaları araştırmakta ve yapılan bu araştırmalar sonucunda ortaya yaşayabileceğimiz gezegenlerin listesini çıkartmaktadır. İsterseniz yaşanabilir gezegenler listesinde bulunan birkaç gezegene göz atalım. Çok uzaklara gitmeden önce hemen yanı başımızda bulunan Mars gezegeninin yaşanabilir bir gezegen olduğu söylenmektedir. ESI indeksine göre dünyaya %64 benzerlik gösteren Mars'ta yaşanabilir mi yaşanamaz mı ilerleyen günlerde Mars One projesi sayesinde anlaşılacaktır. Gliese 581d. Gliese 581 yıldızının dördüncü gezegeni olan Gliese 581d'de dünya benzeri bulutlar, su ve ılık yağmurlara sahiptir. ESI indeksine göre dünya ile %50 benzerlik gösteren Gliese 581d dünyanın iki katı yerçekimi kuvvetine sahiptir. Eğer bir gün bu gezegende yaşayacak olursak hem iniş hem de gezegenden kalkış çok zor olacak diye düşünülmektedir.
HD 40307g. Yörüngesinde bulunduğu yıldıza uzaklığından dolayı yüzeyinde bulunan suyun sıvı şekilde olabileceği düşünülen bu gezegen Dünya'dan 7 kat daha büyüktür. ESI indeksine göre %67 Dünya ile benzerlik göstermektedir. Gliese 163c. ESI indeksine göre %68 Dünya benzeri olan bu gezegen Dünya'ya en çok benzeyen gezegenlerden biridir. Ancak yüzeyinde bulunan suyun sıcaklığı 60 derecedir. Kısacası kaplıcalarla dolu bir gezegen diyebiliriz. Ayrıca Gliese 163c gezegeninde bir yıl tam 26 gün sürmektedir. Tau Ceti E. Tau Ceti yıldızı etrafında dönen ve son gezegeni olan Tau Ceti E gezegeninin güneşi bizim güneşimizden 2 kat daha yaşlı bir güneştir. ESI indeksine göre %74 dünyaya benzerlik gösteren Tau Ceti E kayalık bir yüzeye sahiptir. Bu gezegende yaşam olanaklarının bizler için gayet uygun olduğu düşünülmektedir. Kepler 22b. Dünyanın bir kardeşi gibi gözüken ve 600 ışık yılı uzaklıkta bulunan Kepler 22b'de 1 yıl 290 gündür. Her ne kadar yaşanabilir olarak adlandırılsa da bulutlarının çok az olmasından dolayı bu gezegende suların buharlaşarak yıllar önce yok olmuş olduğu düşünülmektedir. Gliese 581g. Yaşam olma olasılığının en yüksek olduğu gezegenlerden biri olan Gliese 581g, ESI indeksine göre Dünya ile %82'lik benzerlik göstermektedir. Kırmızı cüce diye tabir edilen yıldızın etrafında bir yılını 36 günde tamamlar. Yüzey sıcaklığı ise 0 ila 40 derece arasında olduğundan dolayı yüzeyindeki su sıvı haldedir. Dünyaya aşırı benzerlik gösteren Gliese 581g üzerinde çalışmalar yoğun şekilde devam etmektedir. Üzerinde yaşayabileceğimiz gezegenler listesinden birkaç tanesine göz attık. Peki bugüne kadar keşfedilen ve üzerinde asla yaşayamayacağımız birkaç gezegene bakacak olursak. Yine çok uzağa gitmeden hemen yanı başımızdan bir gezegenle başlayalım. Venüs. Dünya ile hemen hemen aynı büyüklükte olan Venüs için eski zamanlarda birçok bilim adamı yaşanabilir bir gezegen demekteydi. Ancak bu durum hiç böyle değildir. Venüs biz insanlar için tabiri caizse bir cehennemdir. Birçok volkana sahip olan Venüs gezegeni lavlarla kaplıdır. Yüzey sıcaklığı 460 dereceye yakındır. Gezegen kalın bir sülfürik asitle kaplıdır. Atmosferinin %96'sı da karbondioksitten oluşmaktadır. Karot 7b. Dünyaya 489 ışık yılı uzaklıkta bulunan Karot 7b'de yağmurlar kaya yağmuru şeklinde olur. Gezegenin sıcaklığı 1500 derece civarındadır. Yüzeyi lavlardan oluşmaktadır.
Tres 2b. Dünyaya yaklaşık 750 ışık yılı uzaklıkta olan Tres 2b gezegeni uğursuz bir gezegen olarak adlandırılmaktadır. Bugüne kadar keşfedilmiş en karanlık gezegendir. Kömürden bile siyahtır. Isı ve ışık problemi had safhada olan bu gezegende yaşamak imkansızdır. WASP 12b. Dünyadan 1100 ışık yılı uzaklıkta olan bu gezegen büyük ihtimalle grafitten ya da elmastan yapılmış kayalardan oluşmaktadır. Ancak bu gezegenin çok büyük bir sorunu bulunmakta. Etrafında döndüğü yıldız tarafından yörüngesi değiştirilmekte ve sistem dışına doğru itilmektedir. Kepler 16b. Güneş sistemimizden 200 ışık yılı uzaklıkta bulunan Kepler 16b her 229 günde bir iki ayrı yıldızın yörüngesine aynı anda girer. Aşırı derecede soğuk bir gezegendir. Eksi 120 Fahrenheit. Kepler 10b. Dünyaya 560 ışık yılı uzaklıkta bulunan Kepler 10b yıldızına çok yakın bir gezegendir. Bir yıl 20 saate denk gelmektedir. Dünyadan 1.4 kat daha büyük olan bu gezegende sıcaklık 1500 derece seviyesindedir. Yüzeyi erimiş demirlerle kaplıdır. Kepler 7b. Jüpiter'den 1,5 kat daha büyük olan bu gezegendeki sıcaklığın 1500 derece üzerinde olduğu düşünülmektedir. Yüzeyi erimiş lavlarla kaplı olan bu gezegen ayrıca helyum ve hidrojen de barındırmaktadır. Kepler 13b. Keşfedilen en sıcak gezegenlerden biridir. Sert kayalık bir yüzeyi bulunmamaktadır. Sıcaklık 3000 derecelere ulaşmaktadır. HD 189-77-3b. Uzaktan bakıldığında dünyaya benziyor gözüken bu gezegen aslında hiç öyle değildir. 63 ışık yılı uzaklıkta bulunan ve sıcaklığı dolayısıyla yüzeyinde bulunan parçacıkları cama çevirmesinden dolayı mavi gözükmektedir. Yüzeyinde 4000 mil hızında esen rüzgarlar ve can yağmurları gerçekleşmektedir. Yaşanabilir ve yaşanamaz olan gezegenlerden bazılarını sizler için aktardım. Yaşanabilir gezegenleri anlatırken fark ettiyseniz ESI indeksi diye bir indeksten fazlasıyla söz ettim. ESI indeksi bir gezegenin dünyaya benzerliğini yüzdesel olarak bize veren bir araştırma sonucudur. Ayrıca kısa bir bilgi vermek daha istiyorum. Keşfedilen gezegenlere mesela Kepler 22f deniyor. Bu A, B, C, D, E, F, G gibi harfler neye göre veriliyor? Kepler teleskopunun bulmuş olduğu bir yıldıza verilen kod mesela 300 olsun. Bu yıldızı Kepler bulduğu için ve kod olarak da 300 sayısı verildiği için yıldızın adı Kepler 300 oluyor.
Daha sonra bu yıldızın etrafında dönen gezegenlerden en yakın olana Kepler 300a, bir sonrakine Kepler 300b isimleri takılmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda sizlere kısa da olsa Kardashev cetvelinden, Drake denkleminden, büyük filtreden, Dyson küresinden, uzaydan alındığı söylenen sinyalden, yaşanabilirlik endeksine göre yaşanabilir gezegenlerden ve son olarak da uzak durmamız gereken gezegenlerden bahsettim. Kardashev cetveli, Drake denklemi ve büyük filtre hakkında daha detaylı bilgilere ulaşmak istiyorsanız lütfen video sonunda vermiş olduğum linklerden daha önceki zamanlarda hazırlamış olduğum videoları izlemenizi tavsiye ederim. Daha sonraki zamanlarda hazırlayacağım videolardan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, her zaman için mutlu kalın, hoşça kalın.